Bütün problemleri. Hiçbir farkı yok. Ayrı bir başlık falan hiçbir olayı yok. Yüzde gibi bak. Karışımın şeker yüzdesi. Yüzde ile kesirde onunla bununla aynı. Bak şimdi ilk soruda kolay. Bir karışımda 30 gram su, 20 gram da şeker olursa karışımın şeker yüzdesi kaçtır diyor, değil mi? Karışımda 30 gram su var, 20 gram şeker var. Toplam ne kadar bu karışım? 50 gram değil mi? Toplam 50 gramında ne kadar şeker var? 20.
20.
Şeker yüzdesi kaçtır? Yani 100 olsaydı kaç?
2 katı.
Şimdi ne diyor bak? %60'ı şeker olan bir şekerli su karışımındaki şekerin suya oranı kaçtır? <clears throat> Şimdi yavaş düşünün. Hatasız. %60'ı şekerse 60 şeker 40 su mudur?
%40'ı
Şekerin suya oranı da 60 bölü 40 mıdır?
6 3 bölü 2.
Şimdi mesela şuna ya da önce şuradan. Bak 120 gram mavi boyadan %50, sarı boyadan 40 gram alınarak bir karışım oluşturulur.
Yani bunun 60 gram alıyormuş.
60 Aynen öyle.
Evet.
100 gramlık bir karışım yapacak.
60 gram mavi boya, 40 gram sarı boya, karışımın yüzde kaçı mavi?
40 gram da sarı.
Çok saçma. Şu 60 artı.
Evet, 100, aynen 100 tam
Hiç işleme gerek.
Önemli olan şunu sormuş.
60 artı 40 100. Yüzde ne kadar? 60. 150 falan olsa oranlar. %30'u tuz olan 120 gram tuzlu su karışımında kaç gram su? Bu arada bu konu aynı zamanda kimyada da var. Yani çözeltiler.
Evet.
Genelde vardır. %30'u tuz olan, Allah Allah şimdi %30'u tuz olan 120 gram karışımda kaç gram su vardır? Tuzu bulup çıkartabilir. Şimdi ne düşünüyorum? %30'u tuzdur. %30'u tuzdur. 120'de ne kadar tuzdur? Bu kadar değil mi? Bakıyorum oranlayacak bir şey falan var mı? Yok gibi. Yoksa içler dışlar mı hocam?
İşte
Hocam sıfırlar bak. Bitti. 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 12.
36.
Yani 120'de 36 gram tuz varmış. Ne kadar su vardır? Evet, şimdi 84 mi?
80.
Aşağı doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Bak ne kadar net değil mi sorular fark etmez. Şimdi bak sistem hiç değişmiyor problem. %20'si tuz olan 60 gramlık bir karışıma 20 gram daha tuz ilave edilirse yeni karışımın tuz yüzdesi. Şimdi düşünüyorum. Allah Allah.
Yüzde
%20'si tuz değil mi?
80 gram olacak.
60, %20'si tuz olan.
Sonrası.
Şimdi yavaş yapayım. Düşünüyorum. %20'si tuz olan 60 gramlık bir karışımda ne kadar tuz olduğunu bulayım değil mi? Çünkü 20 gram daha tuz ilave. Normalde %20'ymiş ama benim karışım 60 grammış. 60'ta ne kadardır?
Şu an tuz bu. Şimdi bak işin devamı. 20 gram daha tuz ilave edilirse yeni tuzum ne kadar oldu? 32 oldu. Peki bu 60 olmaya devam mı etti? Hayır. Bu da artık 80 oldu hocam. Bu da artık 80 oldu. Bak tekrar %20'si tuz oranı 60 gramlık bir karışıma 20 gram daha tuz ilave edilirse %20'siymiş normalde tuz oranı. Ama benim 60 grammış. Yani 60 gramda 12 gram tuz varmış. Buna 20 gram daha tuz ilave ediliyor. Artık tuzum 32 oluyor. Karışımım da toplam 20 gram ilave edince 80 oluyor. Yeni karışımın yüzdesi 80'de 32 ise yüzde kaçtır? Kaçtır? 80'de 32 ise 40 oluyor. Neden? Kafamdan düşün. Sıfırı sildim. Şu sıfırı sildim. 10 kere 32 dedim. 328'e böldüm.
8.
Bu içler dışlarda bir sıkıntı var mı?
Yok.
Oran yakalamak daha iyi.
Şuradaki 12'yi şu 100 bölü 20.
5'e bölün.
Ha, tamam.
Onun 5'e bölünmüş yani 15'e bölünmüş hali.
Yani, aynen. Bir köfte karışımında yağın ete oranı 1/4, yani K kadar yağ varsa 4K kadar et var. Etin karışım içindeki oranı. Peki şimdi kafadan bir cevap verin. Etin karışım içindeki oranı. Yüzde.
Şu 80, şu 20.
Yani
%20 ile işte %100 üzerinden %80 et, %20 yağ.
20 ya.
tekrar düşün.
Hmm.
Bir dakika, yanlış olması olabilir burada.
Ete.
Çünkü sen buna 80 buna 20 dedin.
Evet.
Toplam 100 diye düşündün.
5 katmış çünkü.
Evet. Toplam 100 gramda 80 gram olmuş oldu. Evet, sıkıntı yok. Bakalım ne 6'da adam tamam. Ben yavaş düşündüm yani. Yani toplam 100 gramda zaten 80 olmuş oldu. Yüzde 80. Şimdi devam. %15'e şeker olan 200 gramlık karışıma 50 gram aynı soru. Şunun aynısı. Neyin aynısı? Şuna 20 gram daha tuz ilave edilirse.
Hı hı.
%15'i şeker olan 200 gramlık karışım. Normalde %15'miş değil mi?
Hı hı.
Ama karışım 200 değil mi?
200.
30 gramlık şeker.
Hı hı.
50 gram daha gelirse bu arkadaş 80 olacak, bu arkadaş 250 olacak. Yeni karışımın şeker yüzdesi. 250'de 80 ise yüzde oran olarak yakalamaya çalışırsak var mı bir şeyler? Dönüp dolaşıp içler dışlar.
80. Aynen. Sıfırları değiştiririz
0 0 0 0.
8, 25. Evet. O zaman bir oran bulabiliriz belki. Evet. Ama
Bunun 2,5 katı, bu bunun 2,5 bölünmüş hali gibi bir şey olur mu?
İçler dışlar nasıl bu kadar saçma? <clears throat> Yeni 250 olsaydı 80'di. 100 soruluyor.
800 bölü 25. Mantıken kafamda düşüyor.
Hı hı.
Şunu şununla çarpınca 825 olacak.
Evet.
25. 800'ün içinde 25'te 32 defa varmış. 3 kere olsa 75 çıktı. 5, 0, 50'nin içinde 2. Cevap bu. Buraya kadar olan kısmı anladınız mı?
Hı hı.
Yaptığımız yolların aynı olduğunu. Aynen. Bak şimdi bir tık daha şeyleri size soralım. Şöyle rahatsız edici bir soru. Şu ikisinden bakın. 3 tane eş kap. Eş kap olması çok önemli. Her birinde eşit hacim gösteren seviye çizimi. Boyacı Hamdi şekildeki seviyelerde olan sarı, kırmızı ve mavi boyaların tamamını karıştırdığında oluşan karışım yüzde kaçı sarı renk? Şimdi bakıyorum boşluklara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 10 tane birim var. Burada bakıyorum şunun birisi 5 ise burada şöyle mesela 15 tane var. Burada gene 10 tane. Ve şimdi öyle bir olay ki şunların her birini 10 ile çarptığımızda sonuç şunların her birini 15 ile çarptığımız olan sonuca eşit. İlk gittiğimiz yol. O zaman buna biz toplam 30 dersek, 30 dersek, buna biz tamamen toplam 30 dersek. Yani burada 10 tane şu küçük parça 30'muş. O zaman bunun yarısı 15. <clears throat> Şurada toplam 15 tane parçanın toplamı 30 muymuş? O zaman her biri 2'ymiş. Burada şuraya kadar geliyor toplam. Kaç parça var burada? 10 parça var. 10 kere 2, 20 de buradan. Toplam gene buradan da 15, 20 daha, 15, 15 daha, 30, 20 daha, 50. Yani 50'de 15 sarı geliyor. Yüzdesini soruyor. Yüzde kaçtır? 30 değil. Ya bunu bak 10 şey 30 gibi düşünebilirsin. Hatta direkt şeyli düşünebilirsin. Bu yarısı, bu 2 bölü 3'ü mesela şu 1 bölü 2'si, bu 2 bölü 3'ü kaçta eşitlenir? 6'da eşitlenir. Eğer 6 olsaydı bu 3 bölü 6 olacaktı. Bu 4 bölü 6 olacaktı. Toplam 6K dersen buradan buna 3K geliyor. Buradan buna 4K geliyor. Bu zaten 3K olmuş oluyor. Bu da aynı şey. Bunun toplamı da mesela direkt 10K oluyor. Ne kadar sarıdır? 3K sarıdır. Cevap C. Yukarıdaki soruyu rahat yaptım zaten.
%30'u tuz olan 240 gramlık karışımın 3'te 1'i, %20'si tuz olan 480 gramlık karışımın 4'te 1'i karıştırılıyor. Ne diyor? Bunun 3'te 1'i 80 gram. Değil mi? %30'sa, şuraya ben ayrı göstereyim. %30'sa 80'de 24'tür. Kafadan içler dışlar yani. 480 gramlık karışımın da 4'te 1'i. Yani 4'te 1 kaç? 120. %20 miydi bu arkadaş normalde? %20 ise 120 de kaçtır? Buradan da 24 geliyor. E sen 120 gram buradan aldın. 80 gram buradan aldın. Senin karışımın 200 gram. 24 tuz burada, 24 tuz burada. 48 gram tuzum var. Yüzde kaçtır? 24'tür. <clears throat> Evet, şöyle daha rahatsız edici. 10, 13. Sorular aynı. Ne diyor? %20 oranında tuz olan 150 gram, %50 oranında tuz olan 370 gram tuzlu su karıştırılacak falan. %20 ise 150'de ne kadar tuzu vardır? 30 kadar değil mi? Bu da %50 ise 350'de ne kadar vardır? Yarısı, yarısı 175. Topladığımızda şimdi 150 gramlık karışım, 350 gramlık karışım, toplam 500 gramlık karışımım var. Ve bunda 205 gram tuz var. Yüzdesini sor. Aslında bu konunun adı yüzdeler ya. Bizde ayrı bir karışım diye şey vermiş de. <laughs> Yüzde kaçtır? 41'dir. Bu bu. İkinci soru. 200 gramlık bir karışım var. İçinde ABC var. 300 gramlık bir karışım var. İçinde ABC var. Şimdi mantıken düşünüyorum. 300 gramlık karışımda 100 gram B vardır. Diyorum bunu bak. Çünkü 120, 120, 120. Hepsi eşit bölünmüş 3'e. Şöyle de denebilir. 360 gramda 120 ise B. 300 gramda ne kadar vardır? Bu bunun 3'e bölünmüş hali. Bunu da 3'e bölüyorum.
100.
100 oluyor. Şimdi bunu bulma meselesi. B. B burada 360 derecede 90 mı?
Hı hı.
200 gramda ne kadardır? Bu bunun 4'e bölünmüş hali. Bunu da 4'e bölüyorum.
1,
57. Şimdi 200 gram burada, 300 gram burada.
3.
Toplam 500 gram karışım. 100 burada, 50 burada. 150 gram B. Tuz diyorum. Yüzde kaçını B olur? 500 yüzde 50'si ise 100'ün 30'u. Bursa. Bu kadar. Şimdi <laughs> sorularımız için. Şöyle bir farklı geldi. Şunlar aynı gibi. Neyse bakalım ya şu üçüne bakalım.
Sonra şöyle bir soru çok net. %30 oranında yeşil boya bulunan 120 gramlık bir boya karışımına 30 gram daha yeşil boya. %30 oranında bulunduruyormuş ama 100 değil 120 grammış. Ne kadar olur? 36. 30 gram daha yeşil gelirse buna 66. Peki toplam karışımım ne kadar olur? 30 gram daha gelirse 150. 150 66 ise yüzde kaçtır sorusu değil mi? Nasıl dedim biliyor musun? Bak şöyle de bir oran yakalayabilirsin. 150 ile 100 arasında şöyle bir şey yok mu? Bu 2K ise bu 3K değil mi?
Evet.
3K 66'ya gitmiş, 22 ile çarpılmış. 2K 22 ile çarpılırsa 44'e gider. Bak hızlan. İçinde %24 oranında pekmez olan 450 gramlık tahin pekmez karışımına 60 pekmez 90 tahin değil mi? %24 ise 450'de kaçtır? Bunu yaptığımızda 45 ile 24'ü çarparsak 0, 2, 18, 10, 0, 9. Doğru mu?
Evet.
0, 8, 10.
10, 1080 çıkıyor. Evet.
108 miymiş? 108 gram pekmez. 60 gram daha pekmez. Ha, direkt tahinden bakalım. 108 gram pekmez varsa ne kadar tahin var? 108 çıkartıyorum. 2, 4, 342. Doğru mu yapıyoruz ya? Evet doğru.
Evet evet.
342 gram şu an tahin değil mi?
Hı hı.
Buna 90 daha eklenince ne oluyor? 2, 3, 4. 432 gram tahin oluyor. Peki benim toplam ne kadar şeyim olacak?
150, 600.
150 buradan 450 de ilk başta toplam 600.
600.
Yani 600 ile 432 ise yüzde kaç? Bak farklı yerlere koymanın hiç önemi yok.
6
İkisini de 6'ya bölünce 72.
Orantı yapalım.
Yani zaten. Şimdi bu soruda zorlanmıştınız. Bir karışımın içinde tekrardan anlatıyorum. Suyun birinci durumdaki yüzde oranını gösteriyor. Bir kısmı buharlaştırdıktan sonra ikinci kısımdaki yüzde oranını gösteriyor. Bana diyor ki buharlaştırılan su miktarı ilk karışımın yüzde kaçıdır? İlk karışımın yüzde kaçıdır? Şimdi ben dedim ki 30 olsun suyum, 100 olsun karışım. Bir kısmı buharlaşıyor bunun, 30 eksi x oluyor. 100 eksi de x oluyor. Şimdi su azalıyor, toplamda azalmış oluyor. Değil mi? Suyu çıkarırsam toplamda. Ve yeni oranı 20 bölü 100 oluyor. Buradan x'i bulacağım. Şu denklemi oluşturduktan sonra içler dışlar yapıyorum. X'i 12,5.
X 12,5 ise buharlaştırılan su miktarı yani 12,5. İlk karışımın yani 100'ün buralarda kaçıdır? %12,5. Sayıları o kadar güzel var ki direkt başı 100 oldu. Şu 12,5 oldu. Mesela karışım 200 olsaydı cevabı 25 diyecektim. Bu küçük detayları da atlamak lazım. Bu soru bu anlamda önemli bir soru. Gene karışıma ait bir şeyler giren bir konu. Ha, gene oran orantı eyvallah ama farklı. Şimdi birinci durumda verilen bir şekerli su karışımı var diyor. O burası tamam. Birinci durum bu. Buna bir şeyler yapıyoruz diyor. Yeni oran bu oluyor. Yapılan şeyler de neymiş? İçindeki şeker miktarının yarısı kadar daha şeker ekleyip 80 gram suyu buharlaştırmış. Şu an benim ilk oranım 40K'ya 100K. Doğru mu? 40 şeker, 100 toplam. Bir işlemler olacak ve bunun sonunda yeni oranım 75 bölü 100 olacak. Şimdi işlemlerdeyim. İçindeki şeker miktarının yarısı kadar daha şeker eklenirse 40K, yarısı kadar daha şeker eklenirse yeni şeker 60K. 20K kadar şeker eklendi. Toplam karışım da 20K kadar artmaz mı? Artar. Ne olur? 120K olur. 100K'dan 120K. Su da buharlaşmış. Hatta çok güzel direkt 80 gram buharlaşmış. Bundan da 80 çıkartıyoruz. Toplam karışım şu anda bu. 60K şeker var. 120K eksi 80 kadar da karışım. Bu kaça eşitmiş? 75 bölü 100. Şu an buradan oran yakalamam lazım. Buradan da oranı 3 bölü 4 olarak yakaladım. K'yı bulacağım. İçler dışlar yapıyorum. 240K eşittir 360K eksi 240K. Buradan K'yı 2 buluyorum. K'yı 2 bulduktan sonra da başlangıçtaki şey bu kadar. Cevap 200.